Ne geçti?
Geçti.
Ne geçti?
Geçti.
Ne geçti?
Geçti.
Bu akşam ne var?
Sen Çal Kapımı.
Sakın.
Selam Leyla.
Bizi izliyor musun galiba? Takip ediyor musun?
Seni sete bekliyoruz.
Evet. Bir an önce sete bekliyoruz.
Seni çok öpüyoruz. Teşekkür ederiz.
Öpüyoruz. Değil mi? Öptük. Tamam.
Adam değil Kerem boynuz.
Olur. Story olur yani başka bir şey olmaz.
Aa, ben bunun hesabını sorarım. Kimse bana boynuz takamaz.
Ne? Ha.
Aşkım filtre en çok bize yakışıyor.
Kesinlikle iç sesimi ortaya çıkarıyor. Bu boynuz.
Çok heyecanlıyım. Neden diye sorarsanız nedeni boom. What's up? İnanılmaz bir şey. Lego. What's up? Çok sevdiğim bir marka ama bu heyecanla bekliyorum. Bir an önce yapılacak, bir an önce bitecek. Sonra ileride Lego'yla baya baya cool projeler yapacağız. Şimdi hazır mısınız? Boom. Boom, boom, boom. Bakar mısınız şu detaylara ya? What's up?
Bu bölümde bir konuğumuz var ama asla kendisini göstermeyeceğim ben. Çünkü sürpriz olmasını istiyoruz.
Çektik onu, çöp mü yaptın? Çöp mü yaptın onu?
Onlar da olmayacak. Tatlı kız.
Gelsene Elçin'in güzelliğine baksana.
Akşam bize gelir misin?
Hacı abi ne haber? Akşam okey dörtlü aranıyor.
Hacı abi olur ya. Yani nasıl diyeyim? Bana okey.
Hakan yalnız senin maskeyi indirirkenki haline benzedi bak.
Görüldü yediğin halde ikinci mesajı atmışımdır.
Merhabalar Çağrı Bey. İyi akşamlar. Bu akşam bize ne çalacaksınız?
Size doğu esintileri olan çok nadide bir eseri çalacağım.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi Çağrı Bey'den Nadide parçasını dinliyoruz. Evet.
O zaman ben de küçük bir dans.
Finger stick yapmıyorum.
Neyse.
Hemen şurada şeyi görelim mi? Hakan abi Evrim Hanım. Efendim. Hakan abi Evrim Hanım. Hakan abi görebilir miyiz?
Canım görüşürüz.
Hakan Bey buyurun. Gel. Aynen böyle kal. Güzel.
Gitsin şu. Dur, 3.
Detay mi? Detay mi?
Evet, 3, 2, 1.
Detay.
Hayır. Dur. Yine elim burada değil mi?
Mimik yapacaksın.
Tamam güzel. Buyurun. Buraya döndük. 38 defadır buraya döndük. Biz dönemedik.
Bir daha lansman falan.
Allah'ım kamera güzel görünce bak nasıl net çıkartıyor.
Gel. Buyurun.
Biz daha buraya...
Evet, Anıl Bey var.
Şimdi sahneye hazır Elçin. Elçin Afacan sahneye hazırlanıyordur. <coughs> Aman Neslihan abla o kadar fazla çalışıyor ki.
Benim kamera hangisi?
Yani.
Ya
o kadar fazla yoruluyor ki.
Valla bakayım. Düşün görünemiyor o derece yoğun.
Bak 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 bak.
Çayını da söyledi.
Demek öyle. Demek böyle he?
Peki bir şey söyleyeceğim.
İnşallah şu elim gelince o efektin hepsi bozuluyordur. Umarım. Dileğim o ya.